Son yıllarda önemi giderek artan organik tarımda kullanılan ve siyah altın diye bilinen gübre, toprakta arı gibi çalışıp evsel atıkları hızla gübreye dönüştüren solucanlar sayesinde elde ediliyor. Kütahya'nın Tavşanlı ilçesinde solucan gübresi üretimiyle uğraşan Reşat Kara, yaklaşık dokuz ay önce evsel atıkları dünyanın en verimli organik gübresine dönüştürdüğünü öğrendiği solucanları yetiştirmeye başladı. Gübrenin solucanın kırmızı Kaliforniya çeşidinden elde edildiğini belirten Reşat Kara, solucanların evsel atıkların değerlendirilmesinde bir arıtma tesisi gibi çalıştığını anlattı.
Burada vermikompost, vermikültür, e, yani solucan üreterekten solucan gübresi üretmeye çalışıyorum. E, bu ırkı çok fazla tüketim yaptığı için, yani çok fazla yem yediği için, yemek yediği için yaklaşık bir gram ağırlığındadır. Günlükte bir gram gübre bırakırlar. E, yani özel bir Fransız mutfağı aramaz. Ne verirseniz onu yerler. Sadece hayvansal atıkları yemezler. Özellikle çöp yedikleri için geri dönüşüm makinesi olarak da algılayabiliriz bunları. Evlerde bulunan işte çay posası, yemek artıkları, yumurta kabuğu, işte kavun, karpuz, meyve, çürümüş meyve atıkları. Yani çöpe attığımız, e, onun dışında kağıt, plastik, karton her şeyi öğütebiliyorlar. bir milyon solucan bir kamyon gübre yaklaşık kırk günde tüketem-, tüketebilirler. Solucan gübresiyle tarım yapan e, iki tane ülke var, iki tane büyük ülke var. Birisi İsrail, birisi Hollanda. E, İsrail'de de e, en küçük çiftlikte üç milyar solucan olduğundan bahsediliyor.
En verimli gübre olarak bilinen solucan gübresiyle tarım arazilerini canlandıracağını bildiren Kara, solucanların atıklardan dönüştürdüğü gübrenin verimi düşen topraklara yeniden hayat verdiğini kaydetti.